Bir başka dernek yönetim kurulu başkanıyla bir araya geleceğiz. Ee, Selen Hanım, biraz sorunlu bağlanıyoruz bugün ama umarım e, rahat bir şekilde geldiniz şu anda. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Merhabalar. Ee, dediğim gibi bugünkü etkinliğin bu kısmı bizim için çok önemli. Biraz önce Yanındayız Dernek e, Yönetim Kurulu Başkanı ile beraberdik. Şimdi Selen Hanım siz geldiniz. Çok teşekkürler. Çok önemli bir dernek.
Rica ederim.
E, çünkü biraz önce hatta e, bugün etkinliğin başından beri altını çizdiğimiz bir konu var. Kadının iş hayatındaki yeri aslında çok küçük. E, özellikle evlendikten ya da e, doğumdan sonra da giderek azalan bir pay.
Hı hı.
E, siz de çok önemli yerlerde üst düzey yöneticilik yapmışsınız kurumsal hayatta. Ve bir süredir de e, Yeniden Biz Derneği'nde daha önce üyelik, şimdi başkanlık görevini üstlenmişsiniz. Öncelikle kolaylıklar diliyoruz ve çok teşekkür ederiz bize bugün vakit ayırdığınız için. Sizin perspektifinizden e, yaptığınız çalışmaları aktararak, önce kendinizi tanıtarak, sonra da yaptığınız çalışmaları aktararak e, bize e, kendi perspektifinizi aktarırsanız çok seviniriz.
Peki, herkese tekrar merhabalar. Ee, bu konu tabii e, kadın konusu değil, bu konu e, dünyanın konusu, bir kere onu söylemek lazım. Ee, kadının hayatın hayatta tutulması aslında ülkelerin ve dünyanın kalkınmasında önemli bir bacak. O yüzden e, konuyu salt kadın perspektifiyle de almamak lazım. Ee, ben hayat, iş hayatımın otuz üçüncü yılındayım. Ee, şu anda farklı şirketlerin yönetim kurullarındayım. Ee, ve Yeniden Biz'in de bu dönem e, başkanlığını aldık. Ee, Yeniden Biz'in e, iki bin on dört yılında kurduk aslında. Ee, o günden bugüne de e, yönetim kurulunda da el verip el alıp devam ediyoruz. Yeniden Biz ne yapar? Yeniden Biz e, adı üzerinde ara veren kadınları biz istihdama tekrardan geri dönmeye aracılık ediyoruz. Ee, ilk başta bu konuyu daha belli bir e, eğitim seviyesinin üzerindeki kadınlar diye bu yolculuğa çıktık. Fakat yolculuğun iç-, içerisinde gördük ki e, zaten e, öğrencilik hayat boyu öğrencilik. İki, e, o yüzden de e, eğitimi çok fazla sınırlandırma noktasında kendimizi daha özgür bıraktık. İkincisi de e, deneyim hikayesinde baktığımızda da e, daha yetkin ve yönetsel pozisyonlardan kadınları istihdama yayabileceğimiz e, her türlü açılıma doğru e, yaydığımız bir havuza döndük. E, yani bizim için e, bir şekilde üniversite mezunu olsun olmasın, e, keza iki üç yıl çalışmış ama bir şekilde iş hayatına ara vermek durumunda kalmış kadınlarımızı e, biz e, iş hayatına geri döndürmek için aracılık ediyoruz aslında.
Şimdi e, dünyaya baktığımızda başta da altı çizildi. Dünya nüfusunun yarısı kadın. Türkiye'ye baktığımızda Türkiye'nin de yarısı kadın. Ee, akademik ve üniversitelere baktığımızda e, bilmemiz lazım ki kadınlarımız erkeklerimizden, kızlarımız erkeklerimizden daha başarılı. Yüzde elli dört oranında daha başarılı. E, farklı kırılımlarla e, iş hayatına e, baktığımızda, hele ki tepe rollere geldiğinizde bu oranlar çok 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 az noktalara iniyor. Ben şöyle diyeyim, ben e, Tekfen Holding'in bağımsız yönetim kurulu üyesiyim. Tat Gıda'nın yönetim kurulu üyesiyim. Multinet'in yönetim kurulu üyesiyim. İngiliz Home'un yönetim kurulu üyesiyim. E, boardroom'lara girdiğimizde yönetim kurulu odalarına sekiz on e, adamın arasında neredeyse tek ben kadın olarak oturuyorum. Şimdi e, bir şekilde e, buradaki yetkinliği, verimliliği ve doğru şekilde büyümeyi sağlayacaksak e, erkekler değil kadınlar tarafından gelecek. E, bıraktığım yere geri döneyim. Üniversiteye baktığımızda üniversiteden başarılı kadınlarımız mezun oluyorlar. İki nedenle orada kırılma var. Bir tanesi iyi eğitimli e, ev kızı <laughs> diyorum ben buna. Evde oturmak isteyen, üretime, e, üretkenliğe girmek istemeyenler. İkincisi de toplum baskısı. Burada bir kere bir kırılma yaşıyoruz. İkinci büyük kırılma evlilikte oluyor. Evlilikteki kırılma da o ya da bu nedenden işte daha e, çok çok eskilere gitmek lazım. İşte e, çocukluğumuza baktığımızda kızlar evcilik oynar, erkekler e, otomobile biner, dışarı çıkar. Hemen evi sahipleniyoruz ve ikinci kırılma orada oluyor. Üçüncü ve en büyük kırılma aslında konumuzla da ilintili olan e, annelik dönemi. Annelik dönemi en büyük işten ayrılmanın ana sebebi. Burada da gene iki tane temel faktör var, iç ve dış faktörler. Bunlardan bir tanesi annelik güdüsüyle kızlarımız, kadınlarımız e, üzerinde o işte e, süt vereceğim, o dönemi geçireceğim, çocuğuma bakacağım, ben bakmalıyım diye o psikolojik baskıyı, yani bunu geri dönüp belli bir noktada e, eşleriyle, babalarıyla paylaşmak değil, bu gündemi kendi ajandasında kadınlarımız yönetmeye çalışıyor. İkinci bir gündemde dış faktörler. Daha çok sosyoekonomik seviyesi de görece daha aşağıda olan toplumlarda da aa, işe mi dönüyorsun, çocuğunu mu bırakıyorsun, dönebilecek misin? Bu baskıyla birlikte kadınlarımız iş hayatından kopuyor ki bunun içerisinde bir kırılımda aslında single mom'lar, yani anne olduğun noktada ve yalnızsan o zaman o çarkı döndürebilmek için e, görece iş hayatından kopup bu sefer geniş ailelerin içerisinde ben yaşamamı nasıl sürdürebilirime geçiyor.
Şimdi e, burada biz yeniden biz olarak yaptığımız araştırmalar ve e, değerlendirdiğimizde birkaç bence önemli husus var. Araştırmalar şunu söylüyor. Çalışmayan kadınlarımızın aslında yüzde sekseni dönmek istiyor. Bu illaki beyaz yakalı değil. E, part-time çalışabilir, esnek çalışabilir, girişimci olabilir. Hayatın çarklarının içerisine dönüp üretmek istiyor. Ve dönmeyip de evde olan ve çocuğuyla ve e, evinin içerisinde vakit geçiren kadınlarımızın da yüzde yetmiş beşi mutsuz. Şimdi bunlar çok e, bence önemli iki büyük saptama. Şimdi ileriye dönüp baktığımızda da geleceğin erkeğini ya da geleceğin kadınlarını yetiştiren de o annelerimiz olduğu için dönmek, üretmek isteyen ama evde oturup mutsuz olan ve mutsuzluğuyla o süreci yönetip çocuklarını geliştiren bir e, anneden bahsediyoruz. Şimdi bu nedenle de biz yeniden biz olarak ne yapıyoruz? Birkaç şey yapıyoruz. Bir, diyoruz ki siz tek değilsiniz. Sizin gibi pek çok kadınımız var. Bir gelin bizim havuzumuza, bir birlikte birbirimizi bulalım, bir hemhal olalım, bir birbirimizi anlayalım. Çünkü çok örnek, çok hikaye var. Ve herkes de birey olarak kendi hikayesi kendine münhasır ama bunun ötesinde değer çarklarının içerisinde tekrar dönebilirler. Şimdi bunu sağlıyoruz. İkinci, bu yol haritası içerisinde diyoruz ki evet, ilk başta dönmek zor gelebilir adım itibariyle. Gelin bizde gönüllü olun. Gönüllü olarak dernekte bizim yüz küsür kişilik bir gönüllü havuzumuz var yeniden bizde. Bütün komitelerimizde, yani aday havuzumuz iki bin civarında bir kadınımızın olduğu havuzumuz var. Aday havuzumuzu geliştiren, aday iş edinilmeyi sağlayan, eğitim cycle'ını yönlendiren, esnek çalışmayı destekleyen komitelerimiz var. Bu kadınlarımızın belli bir kısmı gönüllü olarak çalışmaya başlıyor. Bir diğer bacak ne yapıyoruz? Diyoruz ki bizim ciddi bir kurumsal üyemiz ve ekosistemimiz var. Bizim gibi diğer dernekler var, paydaşlarımız var. Kadınlara yeni reskill, upskill, gündemimiz teknoloji ve yeniden dünya. Bu yeni dünyanın içerisinde yeni yetenekleri ve yeti, yeni yetkinlikleri kazandıralım. Bunları uzaktan kazandıralım, online eğitimlerle kazandıralım. Gerekiyorsa sınıf içi tarafı da olabilir. Bu tip mesela pek çok proje yaptık. Geçmişte de yaptık, hala hazırda da yapıyoruz. En son C T I Coca-Cola'nın paydaşlığında veri analitiği ve e, S F e, training'i bayağı kapsamlı bir program aldı e, kadınlarımız. E, mesela geçtiğimiz dönem örnek e, arkadaşlarımızdan bir tanesi, mesela Fatma diye bir arkadaşımız vardı. Yeniden bizi e, bir şekilde sosyal medyadan arkadaşlarından duymuş. Gelmiş bize gönüllü önce Fatma. Demiş ki bir gönüllü komiteye gireyim. Fatma bizim eğitim komitesine e, giriyor. Sonrasında eğitim komitesinin gönüllü lideri oluyor. Sonrasında o dönem R P A eğitimleri alıyoruz biz UiPath'le birlikte. Robotic Process Automation.
E, Fatma aslında inşaat mühendisi. Daha önce de projelerde çalışıyor. Sonra e, iki tane çocuk yapıyor ve ara vermek durumunda kalıyor. Ve bir türlü geri dönemiyor işte. Sonrasında bir şeyler yapmak istiyor, bizi buluyor. Ve bu süreç içerisinde R P A eğitimiyle Robotic Process Automation tarafında mühendis olup Coca-Cola'ya tekrardan iş hayatına döndü. Yani tamamen bir farklı bir risk ile kendini shift etti kadın olarak. Şimdi e, bir e, diğer tarafta bu tip eğitimlerimiz. Bir diğer bacağımız aslında e, mentorluk programlarımız. Hem e, farklı farklı diğer dernekler. Mesela benim bir diğer şapkam yönetim kurulunda kadın, yönetim kurullarında kadın sayısını arttırmaya çalışıyoruz. Oradaki bizim mentee havuzumuzla mentee olan kadınlarımız, ki bu kadınlarımız bizim Türkiye'nin tepe seviye yönetim kurulu üye olmaya hazır genel müdür, büyük holding yapılarındaki bölüm başkanları kadınlarımızla bizim havuzumuzdaki kadınlarımızı birleştiriyoruz. Bir diğer yaptığımız şey de örnek hikayeleri çoklamak ve anlatmak. Bence bu da çok kıymetli oluyor. Demin Fatma'nın örneğindeki gibi ben yaptım sen de yaparsın hikayelerini çoğaltmak bizim için e, kritik konuların başında geliyor ve böyle çok hikaye olmaya başladı. Sivil topluma geri dönen kadınlarımız var. E, işte esasında single mom'un en güzel yapabileceği şeylerden bir tanesi uzaktan esnek ve danışmanlık ya da eğitim verebilecek alanlarla kendilerini bir şekilde tutunabilme ve hayata dönebilme tarafı. Bunu gördüğümüzde Flex diye bir platform oluşturduk. O Flex diye platformda e, bu kadın havuzumuz, geniş kadın havuzumuz, yeniden bizlerimiz ne yapıyoruz? Mesela daha böyle büyük büyük şirketler değil ama startup'tan scale-up'a, yani kurulmuş girişim biraz daha büyümüş ama artık böyle bir takım kurumsal enstrümanlar gerekiyor. Bir takım satış teknikleri gerekiyor, yapıya bakılması gerekiyor. İşte kurumsal hayatta çalışmış ve o alanı bilen kadınlarımız işte bu scale-up'lara küçük küçük danışmanlık veriyor. Ya da aile şirketleri var. TAİDERT mesela. E, aile şirketlerinin küçük yapılarında olan yerlere ya eğitim vermeye ya da küçük danışmanlığa, esnek uzaktan e, destek olmaya e, başladığımız programlarımız var. Şimdi bunların hani bütününe baktığımızda işte bir tarafta yaptığımız e, aslında bizim içerik geliştirdiğimiz değil de paydaşlarımızın içerikleriyle kadınlarımızı geliştirdiğimiz eğitim programlarımız, eğitim komitemiz var. Diğer taraftan eğitim komitesinin benzer şapkayla yaptığımız mentorluk programlarımız var. Bir diğer nokta dediğim gibi o esnek çalışmanın ilk bacağına bakmak ya da bunun ötesinde baktığımız aslında hani temelde kritik dediğimiz gönüllü olarak gel bizim buraya, çünkü e, kapamadan ve bitirmeden şeye de geleceğim. E, kadınlar olarak bizim kendi kendimize de bir takım challenge'larımız var. Oraya geleceğim. E, o yüzden de bir yerden e, çarkların içerisine gel, sonrasında belki kendi çarkın kendin olacaksın ve farklı bir noktaya gideceksin. E, bunu e, deneyimleme fırsatı veriyoruz. Bir diğer e, hassas nokta ve bence kıymetli olan bacak da e, speed network'lerle e, kurumlara istihdamda doğru bir matchmaking prosesi yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Mesela büyük bir bankanın sahada bir dönüşüme gidiyor. E, yeri geldiğinde yeni jenerasyonun bir takım challenge'larından dolayı diyor ki biraz iş hayatına girmiş çıkmış, biraz dokunmuş ve işe dönmeyi tekrardan nimet olarak görebilecek kadın havuzumuzda ne yapabiliriz? Mesela onlarla şu anda bir projemiz var. Perakende de saha tarafında projelerimiz var. Burada tamamen proje bazlı biz kadınlarımızla kurumlarımızı bir araya getiriyoruz. Ee, bir de yaptığımız bir diğer noktada e, ara verme noktasında ve yeni dünya dinamiklerinde kendini nasıl anlatırsın? Hani bu bir LinkedIn yazmak, neleri ön plana çıkartmak, hangi özelliklerinle sen ayrışıyorsun ve değer katabilirsin, neleri istiyorsun ve oralar seni motive ediyor. Tam bu alanlarla ilgili aslında içerisinde soft skill'in de yer aldığı bir takım gelişim programlarını hayata geçiriyoruz. Şimdi e, şeyi söylemiştim, hani kadın kadına da belli challenge'larımız var. Şimdi erkekler dünyasında evet e, aslında hani iş hayatının dinamikleri, rakamlar onu gösteriyor. Yani işte e, hayatın bütünü içerisinde şu anda istihdamda erkeklerin katılım oranı yüzde yetmişlerde, kadınların katılım oranı yüzde otuzlarda. Şimdi erkekleri nereye ittirsek ittirelim, hadi ittirdik yetmiş beş seksene gelsin. Ama esas fırsat ve yaratılacak değer ve e, o kalkınmayı ittirecek nokta kadınlar tarafından gelecektir. İşte orayı doğru pozisyonlandırmak için o tarafı hep birlikte tutup ittirmemiz lazım. Mesela e, dönem dönem şu oluyor. Kadınlara ayrıcalık mı yapacağız? E, e, yetkin kadınlar varsa tabii ki ayrıcalık yapılacak. Çünkü e, istatistiki rakamlar bunu doğrulamıyor. Ha, sen kadınlara e, hak etmediği için ayrıcalık yap gibi bir gündem değil. Ama yetkinse, bir kadın bir erkek varsa kadını tercih et diyoruz. Bunu erkeklere de özellikle kadını tercih et diyoruz. Çünkü e, rakamlar demin dediğim gibi istatistikler doğrulamıyor. Yani erkeklerde belli bir oran var, kadınlarda hele ki bu rakamlar yukarıya çıktığında, yani genel müdür seviyesine geldiğinde yüzde on küsürleri. Board'a yönetim kuruluna çıktığınızda benzer. Bu oran Türkiye'de de sadece değil, dünyada da böyle oran. Yani bu konu açıkçası Toplamına baktığımızda hep birlikte yönetip yönlendirmemiz gereken bir konu. Ajandamızdaki kritik nokta. Şimdi kadınların e, kendi kadını olarak challenge'larına baktığımızda da e, şöyle bir örnekle birazcık e, toparlama noktasına da gideyim. E, yönetim kurulunda kadın, yani benim şu anda e, bahsettiğim kendi hayat hikayemde yönetim kurullarında yer alıyorum derken bizim yönetim kurulunda kadın programımızın, daha doğrusu derneğimizin, e, ben de iki bin on yılında ilk o programın içerisinde yer alan kişilerden bir tanesiyim iki bin on birde. Ee, uluslararası bir e, üniversiteden bir hocadan e, eğitim aldık. E, hoca e, şöyle bir e, şeyi paylaştı, hiç e, unutmam ve hakikaten benim için çok e, kıymetliydi. E, kırk tane üst düzey kadını alıyorlar, kırk tane de üst düzey erkeği alıyorlar. E, bir tane ressam var, böyle kara kalem e, resim çizen. E, kadınları görmüyor. Kadınlar kendilerini tarif ediyorlar. Ressam da resimlerini çiziyor. Keza kırk tane de erkeği de aynı şekilde. Sonra resimleri alıp bakıyorlar ve kadınlara bakıyorlar. Sonra erkeklere bakıyorlar, erkeklerin resimlerine bakıyorlar. Yüzde seksen erkekler kendilerini tarif ettiklerinden daha yakışıklı. Yüzde seksen kadınlar kendilerini tarif ettiklerinden daha güzel. Aslında daha çirkin tarif ediyoruz. Yani kadın kadınlar olarak da e, hem fazla mükemmeliyetçiyiz hem de iğneyi kendimize batırıyoruz. E, belli noktalarda talepkar olmuyoruz. İsteyelim, talep edelim. Hani etraf bizi görsün. E, biz bir şey yapıyoruz, görünürüz nasıl olsa diyoruz. Hayır değil, istemek lazım. Eğer o yetkinliğimiz ve yeteneğimiz varsa bir noktada da o kenarı köşeyi tırmalamamız gerekiyor. Zaten rakamsal olarak azınlığız. O azınlığın içerisinde görünebilir olmak için de bu mücadeleyi ve bunun üzerine de gitmek gerekiyor. Mesela iş hayatına doğumla birlikte ara veren kadınların en büyük aslında zorluklarından bir tanesi altı ay ara verdim. Eyvah bir yıl oldu. Eyvah bir buçuk yıl oldu. Eyvah diğerleri atı alan Üsküdar'a geçti. Diğerleri başka bir yere geldi. Ben nereden gireceğim? Yani bu düşünceyle birlikte ve kendi kendimize bu kadar detayı inceleyerek ve irdeleyerek aslında bir taraftan da kendi kendimize harikiri yapıyoruz. Buna hiç gerek yok. Yani görünen resim o. Erkekler olduklarından yüzde seksen daha kendilerini yakışıklı gösteriyorlar. Kadınlar da yüzde seksen daha çirkin gösteriyorlar. Bu, bu dünyayı bu bilinçle de e, birbirimizi düzeltmemiz lazım. Bir açılımda kadın kadının yurdu mudur, dostu mudur, değil midir? Bu konuda bir diğer konu. E, bununla ilgili ben e, uzun yıllardır çok yol kat ettiğimize inanıyorum ve düşünüyorum. Ama hala hazırda da burada da yolumuz var. Yani e, Yönetici olarak kadın yönetici mi istiyorsunuz, erkek yönetici mi istiyorsunuz diye sorduğumuzda kadınlar da erkekler de daha çok erkek yöneticiyi mesela tercih ediyor. Şimdi bu e, geri dönüp yönetici kadınlar olarak da bizlerin alması gereken bir e, geri bildirim. Ne yapıyoruz? Fazla mı sorguluyoruz? Fazla mı irdeliyoruz? Fazla mı mükemmeliyetçi davranıyoruz? O ortamı yönetmekte belli yollarımız mı var? Bunlar da bizim e, ödevimiz, ajandamızda olan konu. Fakat e, ilk başladığım e, noktayla e, toparlamak isterim. Belki e, sorularımız da olur. E, kadın konuları böyle kadınlara fırsat vermek, bekar annelere fırsat vermek, ara vermişlere fırsat vermek, yönetim kuruluna fırsat vermek. Kesinlikle katılmıyorum. Fırsat olarak bunu konu düşünmemek lazım. Bu konu kadınlara fırsat konusu değil. Ha evet, e, doğrusu içerisinde tercih etmek <laughs> o, o doğru kadını alınan yer için esasında fırsat. İkincisi bu bir kalkınma konusu. Ekonomik kalkınma, toplumsal kalkınma. Ne dedik? Evde mutsuzsa bir e, kadın, e, üretmek istiyorsa oradaki o çocuğu yetiştirirken de belli özellikleriyle yeteri anlamda o duyguyu, o odağı, doğru kaliteli odağı veremiyor demek. O nedenle bu konu gerçekten de kadın konusu bir toplumsal kalkınma konusu. O yüzden de ben de e, hayatımın bu evresinde aslında şöyle diyorum. Şu ana kadar aldıklarımı e, dünyaya ve evrene e, farklı farklı perspektifler kadın konularına odaklanarak vermek istiyorum ve veriyorum diyor.
Çok teşekkürler. Son söylediğinize çok katılıyorum. Çünkü özellikle son zamanlarda benim de dikkatimi çeken bir şey var. Ee, sürdürülebilirlik raporlarında iki tane sosyal performans parametresi var. Bir tanesi doğumdan sonra işe dönen kadın sayısı. Bir tanesi doğumdan sonra işe dönüp on iki aydan uzun süre kalan kadın sayısı. Bu iki parametre şunu gösteriyor. Ee, bir kadın tek başına doğuruyor, evet, ama onun bu hayatı hem çalışabilmesi ve hem annelik yapabilmesi için şirketlerce de desteklenmesi lazım. Bunu gururla sürdürülebilirlik raporlarında sergileyen şirketlerin esnek çalışma şartlarını ve gerçekten anneyi destekleyen modelleri de sunuyor olduğunu umuyorum.
Kesinlikle.
Ee, o yüzden son söylediğinize çok katılıyorum. Bir de bizim derneğimizle e, yeniden bizim şöyle bir bağlantısı var. Boşandıktan sonra yeniden biz e, derneğiyle aslında çalışmak durumunda kalan, yani boşandıktan sonra çalışmaya başlamak durumunda kalanlarla, boşandıktan sonra çocuğuna bakamadığı için, tek başına çalışamadığı için işten ayrılanlar da var aramızda. Çok farklı profiller var.
Aynen öyle.
Aynen öyle, aynen. Yani o iki açılım da bizim ajandamızdaki, hatta şöyle diyeyim, e, burada güzel samimi sohbet de ediyoruz. E, birbirimizi tanıdıkça biz yeniden bizi aslında bir platform olarak düşünüyoruz. Etrafımızda bir ekosistemimiz var. Bu ekosistem içerisinde e, en önemli noktamız tabii ki yeniden biz kadınlarımız, e, diğer dernekler, e, kurumlar, şirketlerimiz, e, üye kurumlarımız, tüm onlarla birlikte birbirimizi güçlendireceğimiz ve değer katacağımız noktada nasıl birlikte proje yapabiliriz, nasıl fırsat yaratabiliriz? Demin mesela verdiğim örnekteki gibi yani Y K K D ile birlikte mentorluk, mentilik programı yaptık mesela. İşte e, şimdi e, önümüzdeki dönemki ajandada teknolojide kadınla teknolojik eğitimleri acaba onların içerikleri bizimkilerle nasıl örtüşebilir? Buna bakıyoruz. Birbirimizi tamamladığımız zeminde aynen öyle. Yani e, single mom'a baktığımızda iki perspektif var. Bir tanesi kaldığı için geri dönmek, ikincisi kaldığı için çalışamayıp eve kapanmak. Bu iki dengeyi nasıl ileriye dönük doğru zeminde destekleriz ve ileriye taşırız? Bu da bizlerin ajandasındaki en önemli konu. Ee, şeyi de çok doğru. Yani sürdürülebilirlik demek tabii ki dünya için e, çevre ve toplam pek çok etmen sürdürülebilirliği etkiliyor. Ama sürdürülebilirliğin de en önemli konularından bir tanesi çeşitlilik ve kapsayıcılık. Çeşitlilik noktasında da kadındı, gençti, engelliydi, doğru çeşitliliği sağlayıp tabii ki işinin ana odağındaki kapsayıcılık çerçevesinde çeşitliliği sağlayıp sürdürülebilir bir zeminde ilerleyeceğimiz bir e, dünyayı da yaratmak istiyoruz açıkçası.
Evet, e, bizim bugünkü açılış konuşmamızı sevgili Sinem Dedetaş, Üsküdar Belediye Başkanımız yaptı.
Evet.
Çok sembolik bir isim, çok da güzel bir mesaj verdi. Şimdi sizin verdiğiniz mesajla da çok örtüşüyor. E, çok çabuk fatura kesiliyor. Başarısız erkeklere bakılan e, algıyla başarısız kadına bakılan algı arasında, yani en ufak bir hatada o kadını silme, hemen o verilen sanki fırsatı değerlendiremedi gibi bir yaftalama söz konusu olabiliyor. Burada da cesaretli olmamız lazım. Ee, çok büyük hatalar yapan erkekler de var, yöneticiler de var. Dolayısıyla gerçekten e, cesur olmalıyız, kediyi aslan görmemeliyiz diye anlıyorum sizin verdiğiniz mesajdan.
Aynen. E, buradan hareketle şöyle ben de bir anekdot paylaşayım. Yıllar önce işte biz e, kadınları üst yönetimlerde pozisyonlandırma ile ilgili e, gündem yaptığımızda bize şu tip sorularla geldiler. Yeteri kadar kadın var mı? Biz de dedik ki yeteri kadar erkek varsa çok daha fazla kadın var. E, oradaki e, hani e, niceliktense o doğru niteliği sağlayabilmek ve o doğru nitelikle e, işe bulunduğun ortama katkı sağlayacak Çok kadınımız var, çok kadınımız var. Ee, burada kadınlar olarak da birbirimize el verip el aldığımız bir mekanizmayla da hayatı devam ettirmemiz gerekiyor. Yani bu e, kraliçe arı sendromu, tepedeki kadın olup etrafında çok da kadın görmek istememe hikayelerini geçmişte yaşadık. Şimdi artık bu bilinçle e, iş dünyası ve kadınlar e, hayata devam ettiğini düşünüyorum. Çok çok daha fazla. Ama yine de e, toplamında merkeze kadını koyarsak kadının kendi içerisinde ben iki başlı challenge olduğunu düşünüyorum. Bir tanesi içimizle, kendimizle. Yani işte kendimizi fazla sorguluyoruz, harikiri yapıyoruz. Yapmayalım, yapmayalım. O yola baş koyalım, ilerleyelim. E, ilerledikçe bir şeyler yaptıkça fırsatı görüyoruz. İkincisi kadın kadına, yani kadın penceresinde birbirimize el verip el almalıyız. Zaten diğer tarafta e, erkeklerin domine ettiği toplam dünya içerisinde e, tabii ki he for she'lerin sayısı ve esas konu he for she'lerle birlikte yapabilir. Mesela yeniden bizde biz bu dönem ne yaptık? Ben geçmiş dönemden gelirken işte başkanlığı devralayım diye arkadaşlar ısrarcı olunca ben dedim ki yanıma bir erkek alacağım. Çünkü bu konusu bir kadın konusu değil, kadınlara fırsat değil, kalkınma konusu. Zürich Sigorta C E O'su Yılmaz'ı yanıma aldım. Birlikte bu yola baş koyuyoruz. Yani mümkün olduğunca, çünkü şöyle bir hikaye oluyor. Bazı şeyleri bilmeyince e, önemini ve derinliğini hissetmiyorsunuz. Bilmeye başladıkça bu konunun önemini ve derinliğini hissediyorsunuz. Eğer bu sizin ihtiyacınız değilse birey olarak çok bilmeyip devam ediyorsunuz. Erkeklerin çok bu ihtiyacı olan bir konu değil. O zaman yanımıza çekip onu gösterip bildikçe derinleşmelerini sağlamamız gerekiyor.
Çok teşekkürler. Ee, hem verdiğiniz perspektif hem çalışmalarınızı aktardığınız için.
Rica ederim.
E, hep bir arada olmamız bizim için çok kıymetli. Aynı yola gidiyoruz. E, amaç kadınları güçlendirmek, aslında hak ettikleri yere gelmelerine destek olmak.
Kesinlikle.
E, o yüzden, e, değerli katkınız için çok teşekkür ederiz Selen Hanım. Umuyoruz ortak projelerimizde hep beraber fayda sağlamaya devam ederiz.
Rica ederim. İnşallah. Güzel günler herkese.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum.